Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Banished'ın ikinci bölümünde sizlerleyim. Ee, geçen bölüm köyümüz bir garip oldu, ağaçlar bir garip oldu. Böyle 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 bir git gel yaşadılar falan. Bu bölüm inşallah yapmazlar çünkü çok korkutucu. <laughs> Garip garip sallanması. Neyse, çok uzattım. Oyuna başlayalım artık. Fena yapmamışız aslında ya. Yemeğimiz çok çok az. Ee, bakalım. Tamam, balıkçı güzel işliyor. Benim bir tane daha şey yapmam lazım. Farm yapmam lazım. Hemen onu açayım şuradan. Bu değil. Çok saçma. Tabii ki de. Bunu da şöyle, tamam, şöyle yapayım onu da. Ee, bu ne olsun? Bu da paper olsun. Da iki kişilik kalsın bu. Tamam. İki değil, değil, bu. Evet. Şimdi farm'a bir kişi daha atadık. Bize iki kişi kaldı bu yıldır. Üç tane okuyan evladımız var. Yavrucağımız var. Burası ne yapıyor? Bakalım. elli dört. Eh, fena değil. Düşük ama çok da düşük değil. Öyle söyleyeyim. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki de şöyle iki builder'ı alacağım buradan. Bir tane forester vereceğim. Forester verdikten sonra şu yolları yapmak istiyorum. Biraz daha hızlı gidip gelsinler. Şöyle şöyle. Bunun neresinden şey oluyor? Buradan oluyormuş. Tamam, yolları yapsınlar. Bir de şey yapacağım ben bunu. Herb yapacağım. Çünkü onu da böyle yapacağım hatta. Şu yolu da şuradan şey edeceğim oraya. Çok güzel. Çok güzel. Builder kalmamıştı değil mi? Builder'ları aldık oradan. Çok güzel yapmışız. Ee, bir tane farmer çekip oraya koyacağım. Bir tane de fisher çekip yine buraya koyacağım. Şu tamamlayacağım. Onlar o ana kadar zaten çocuklar da okur. okur. beş tane çocuk okuyor şu an. Ya bakalım, emin olalım. Aynen beş tane. Şu balıkların durumuna bakmam lazım. İşte.
Şu an mesela açlık içerisindeler. Açlıktan kırılıyorlar hatta, öyle söyleyeyim. Ya benim buraya bir de şey yapmam lazım. Hunter. Bunlar bu tarz bölgelerde olacak. Bunlar ne yapıyor? Hmm. Güzel güzel. Forester'ı güzel bölgeye koyduk. Şimdi yavaş yavaş aslında bu tarafa doğru kaymak istiyorum. Bu tarafa pek gitmeyi istemiyorum. Buraya şey yapacağım. Ee, ne deniliyor ona? Nerede o? He, trading. Trading yapacağım. Bunlar da birazdan yemeği yapmaya başlar zaten. Forester ne yapıyor? Çalışıyor mu? Çalışmamış. Şunu bitirseler güzel olacak. Buradan da yemek gelecek. Ekmek kapımız olacak o bizim. Bir de ayrıyetten şuraları da yol yapmak lazım aslında ya. Burası kapalı mı? Aynen, orası kapalı. Kötü oldu. Bu yolu ne yapabiliriz? Heh, böyle birleştirelim. Sonra, daha sonra buradan yol çıkarız buralara doğru. Bir de şu yolu şöyle birleştirelim. Şöyle misine. Tamam, çok güzel. Oraya da karşılıklı iki üç tane ev yaparız. Güzel, gayet güzel. Ee, ekmek yok. <laughs> Ekmek yok diyorum. Yemek yok. Niye ekmek yoksa pastası. Bak, hepsi açlıktan ölecek. Vallahi ölecekler. Geç kalır ama. Olmaz ki. Bunu da yaptık. Kimseye yetmiyor ki. Buraya adam lazım. Daha kimse gelmemiş şeyden. Buradan, heh, öldü biri. Çocuk ölmüş bak. Öğrenci ölmüş. Ne yapacağım ben şimdi? Yemek lazım bana. Acilen yemek lazım. Acilen. Acilen. Şöyle bitirseler artık diyeceğim de. Oo. Şu Forester'ı alıp ne yapayım? Hmm. Tamam, o kalsın öyle. Boş.
Bu niye çalışmıyor? Alo. Bu ne? Evet. Tamam, çok güzel. Çok güzel değil de. Yani. Neyse. Şuradan yemek gelecek. Yemek gelene kadar. Aa, üç kişi ölmüş. Çok kötü. dört kişi ölmüş. Alo. Kendinize gelin. Alo. Allah'ım öldükçe ölüyor bunlar. Şuraya bir kişi daha atayalım hemen. Atayamıyoruz ki, ölmüşler. Allah'ım ölen öleni. E bizim şey kaldı mı? Allah'ım bir kişi daha öldü. Yok. Battık battık battık, öldü, hepsi öldü. Hepsi öldü. Köy gitti. Bir kaos ortamı. Açlıktan kırıldı adamlar ya. Allah'ın genci yaşlısı demeden hepsi öldü. Şurası artık bir harvestlasa. Ama ya uf. Perişan oldular. Mahvoldular. Hadi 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 hadi. Hadi. Git götür oraya. Elleri mi veriyorsun? Nereye veriyorsun? İşten mi öldü? Ben kaldıramam ki bu kadar ölümü. Mahvolduk. Mahvolduk. Vallahi mahvolduk. Bak kaç kişiye düştü. on üç kişiden kaç kişiye düştü. Yuh. beş kişi öldü. Hatta ne beş kişi? Oo, mahvolduk. Hadi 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 hadi. Harvest'ta hadi. Hadi mahvetti bizi. Mahvetti. Bu açlık bizi mahvetti. Mahvetti. Götür götür götür. Evlere evlere. Hadi. Ölmeyin ölmeyin. Alo dayanın. Hadi. Hadi dayanın biraz. Biraz güçlü kalın be. Dayanın be azıcık. Allah'ım o da ölmüş. Allah'ım ölmüş. Hadi biraz güçlü kalın be. Ben hata yaptım ama. Hata yaptım. Hata bende. Tek suç bende. Tek suç bende. Çok kötü. Çok kötü. Götür evlere götür. Evlere götür. Bak bir kişi daha öldü. Bir kişi daha öldü galiba. Allah'ım sana akıl fikir ya. Kimse kalmadı. Vallahi herkes öldü. Köyü katlettim şu an ya.
Buraya gitsin, ben çalışsın, bir şeyler yapsın. Yetmiyor yemek, yetmiyor bunlara, doymuyorlar. Hadi siz de şurayı yapın artık ya. Şurası harvestlasa belki bir şeyler olabilir ama. Baksana deli gibi yemek yiyorlar. Doymadılar hala. Doymadılar. İliğimi çürüttüler. Vallahi mahvoldu. Köy mahvoldu. Gitti köy. Köy mü kalmadı. Bak gitti. Öğretmen de yok. Öğretmen de yok. Gitti. Gitti, perişan oldu. Bak, kim öldü? Yine mi öldü? Sensin futbol. Yemek memek kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Mahvoldu. Mahvoldu. Yemek kime yetecek? Daha örgü de yapmadılar. Cezaları. Bitiremediler şurayı da. Ne istiyor? Ne istiyor? Taş istiyor. Var taş. Git götür. Ne hallere düştük Allah'ım ya. Köy gitti. Kimse yaşamıyor artık bu köyde. Güzelim köy. Göz göre göre söyleyecek hiçbir söz kalmadı. Şu an aslında kötü fikir. Kötü fikir. Bak yine, yine yapıyorsun aç. Hmm.
Şuraya bir şeyler yap hadi. Hadi aslanım. Hadi yemek iyi, yemek iyi ama insan kalmadı ki köyde. Öldü, hepsi öldü. Allah'ım köyü katlettim. Allah günahlarımı affetsin. Vallahi köy, köyü katlettim ya. Ne yapacağım hiç bilmiyorum şu an. Ne yapacağım? Çok, çok çaresizim. Şunu aslında alalım buradan. Kış da geldi. Çok güzel. Hadi bu, bu şeyi, kazmayı. Hadi aslan. Hadi bitirirsin, bitirirsin. Sen yaparsın. Sen yaparsın. Helal sana be. Hadi. Dört vuruşla. İki vuruş. Gerçekten. Dur gitme ne olur. Dur gitme ne olur. Şunu bitir. Öyle git. Gitme. Bitti. Şimdi kaç tane adam şeyde boşta? Eh, fena değil. Bunları farm'a ver. Bir tanesini farm'dan al. Ee, bunu da herb'a ver. Yok, herb değil mi? Ne bu? Tamam. Aa, benim şey yapmam lazım buraya. Acil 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 acil. Acil. Değil, o değil, o değil. Heh. Tamam. Onu yapsın. Ne yemek kaldı, ne bir şey kaldı. Mahvolduk be. Of. Şu an ucu ucuna. Bak, görüyorum. Bak kaç tane düşüyor. Yine başladılar. Benim buradan. Buradan iyi geliyor ya. Aslında bunu dörtlesek güzel olur. Bir de Forester yapmam lazım. Bir tane adam koymam lazım. Ama işte işte şuraya bir tane öğretmen adasam diyeceğim de nereden adayacağım ki? Bakar mısın? Aslında Fisher'dan bir tane alıp buraya koymak lazım. Eğitim şart. Eğitim şart abi. yedi tane çocuk var. Bunların okuması lazım.
Vatana millete hayırlı bir evlat olması lazım. Ama buranın da bitmesi lazım. iki yüz altı food'umuz var. iki yüz otuz oldu. Ne kadar yeter, ne kadar yetmez bilmiyorum. Fire food'umuz var. Onun sayısı iyi. Ee, yemek sıkıntısı var şu an. Yemek sıkıntısını hallettikten sonra zaten diğer malzemeleri toplamaya başlayacağım. Ee, bir de şey yapacağız. İşte tool falan yapacağız. Şunun adı neydi? Ha, clothes yapacağız. Ama ondan önce bize adam lazım. İş gücü lazım. İş gücü, iş gücü, iş gücü. Her şey iş gücü. Şu kış bitse de rahatlasak ya. Bak bak bak. Bak bunlar, bunları getirmiş buraya koymuş. Terbiyesiz adam. Terbiyesiz adam. Hmm. Durum kötü. Vaziyet kötü. E, e market var da markete adam mı koymak lazım acaba? Markete adam koymak lazım. Neyse. Bunu halledeceğiz. Şunun durumuna bakalım. Güzel. Bunun neydi ya bu? Soğan, soğan mıydı acaba? Soğan mı? Ya da şeftali miydi? Aklıma takıldı şimdi. Çalışın çalışın aslanlarım. Aslanlarım benim. Bir tane adam çıksa da farmı yollasam ya. Bu hala yüzde altı. Bundan ümidi kestim şu an zaten. Ee, fişte kaç kişi var? İki kişi var. Aslında fişten bir kişi alalım. Şu an şey yapılıyor zaten. Bir şuraya koyalım bir adam. Bakalım neler olacak. üç on beş beş. Ne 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 food eksik biliyorum, food yok. Götür şunları ya. Bak tool da bitti. Süper.
Şunlar da geldiği zaman güzel olacak ya. yedi yüz pepper vermiş o. Bu yedi yüz bin. Çok az. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Yok, food yok. Ne yapayım? Aç. Sakin ol. Hmm. E, oradakileri buraya mı getiriyorlar? Çok yanlış yere yapmışım o zaman ben bunu ya. Neyse. Neyse. Olsun. Sıkıntı yok. Onlar yapsın öyle. Food yok ama ya. Vallahi ölecekler. Kırılacaklar. Öğretmen arkadaş. Arkadaşlar bir hızlı okutur musun? Boş evler var ya. Abi dağılın. Çoğalın. Bir kişi ha, çalışıyor yine. seksen iki altmış altı güzel. Bu hala altı. Of of. Mahvolduk. Burası az da olsa çalışıyor. Benim şimdi buraya bir tane şey yapmam lazım. Yürüyen uçak. Heh, bu. Bu. Blacksmith. Bir tane Blacksmith. yüzde doksan, yüzde yetmiş beş fena değil. Şey yok mu? Şu an yemekle durumları düzeltmek lazım. Daha sonra işte gelen adamlarla paylaştıracağız şeyleri. Şu an tek sıkıntı yemek. Yemek olmadığı için insanlar ölüyor. Aç kalıyor. Sonra benim çalışacak işim kalmıyor. Bir de adamları mezar yapmak lazım artık ya. Üf, çok masraflılar ha. Şu, şu balıkçıyı aslında yani sekiz kişi olsa iki tane yapacağım şuraya. O zaman güzel olur.
Şunları falan hep şey yapmak lazım. Fullemek lazım. Dörtlemek lazım. Bak bunu tamamlıyor. Buna dokunmuyor. Manyak mıdır nedir? Ne? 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 Iron Man. Hmm. Okay. O zamansa böyle. Hadi şurası artık doksan yedi. Hadi. Aslında şunu çekeyim şuradan. Risk alıyorum artık. Bunu buraya koyalım. Onlar bir gitsin, kırsın orayı. Mahvetsin orayı. Tamam. Toparlayacağız gibi oluyor. Sonra mahvoluyor. Kötü. Yani şu yemekler yetmiyor ya. Yetmemesi kötü. Bir de işçi gelsin artık bana ya. Hiçbir şey yapamadık ya bu oyun. Şuradan da bir kişi alalım. Mecburiyetten. Ağaçlar. Fidana. Fidanlar ağaca. Ağaçlar ormana. Dömeliyor burada. Yuvadır kuşlara. Örtüdür toprağa. Can verir doğaya. Ormanlar. Tamam. Burası bitiyor. Güzel. Güzel. Burasının bitmesi güzel oldu. Ee, iron yapıp artık oraya da girsinler. Ama şu yemek sıkıntısı hala hala. Şu yemek sıkıntısını artık çözmem lazım. Şu bitsin. Bitsin de oraya da adam koyamıyoruz ki.
Sonra karma bir kişi daha koyacağız. Ee, Fisher'a bir adam koyacağız. Böyle kalacağız. Abi nerenizde yiyorsunuz bu yemekleri? Alo. Ben anlayamıyorum. Ya benim aslında şu an her şeyden elimi ayağımı çekip sadece yemek yapmam lazım. Sadece yemek. Şöyle yapacağım. Mahvedeceğim bunu. Tamam. Şu an artık ölüm falan olmazsa bir akıma toparlarız gibime geliyor. Sadece yemek yapacağım. Artık keselim burada. Mahvolduk biraz ama bakalım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, YouTube'a artık biraz daha önem vermeye başladım. Biraz daha üstüne gitmeye başladım. Ee, ileride ne yaparım, nasıl yaparım hiç fikrim yok YouTube konusunda. Ama bu hafta sonu olabilir. Soru cevap yapmayı düşünüyorum. Ee, videonun altına sorularınız varsa onları yazarsanız sevinirim. Ben de oradan soruları seçeceğim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bu kadar. Yayınlarımı kaçırmayın. Twitch yayını açıyorum. Ee, Twitch Duykan Koygun. Beklerim hepinizi. Çekilişler yapıyorum. Ee, hepinizi öpüyorum. Ee,